Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı önemli bir bakanlık. Türk milletinin geleceğiyle ilgili son derece önemli bir görev ifa eden bir bakanlık. Dolayısıyla böyle bir bakanlığın başında önce eğitim çalışanların, öğretmenlerin ve milletimizin güveneceği bir bakan olması temel şart olarak görülmeli. Ama Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın bugüne kadar yapmış olduğu eş dost kayırma çalışmalarının bu güveni yerle yeksan ettiğini ifade edebilirim. Bu şu demektir: bir Milli Eğitim Bakanı ülkede onca liyakat sahibi, kabiliyet sahibi insanlar, insan varken, eğitim çalışanı, öğretmen varken, eğer şoförünü önce özel kalemine alıp daha sonra şube müdürü yapıyorsa, o Milli Eğitim Bakanı'nın şube müdürlüğünü kazanmış ama ataması yapılmayan yüzlerce şube müdürüne bunun hesabını vermesi lazım. Ben gece Sayın Bakan'ın yastığa baş koyduğunda vallahi nasıl uyuduğunu merak ediyorum. Bu ne demektir ya? Sayın Bakan, biz sana nasıl güveneceğiz? Bir sürü şube müdürü var, sınav kazanmış. Ama sen bu şoförünü şube müdürü yaptıktan sonra yetmiş altıncı madde diye bir maddeyi kullanıyorsun ve sınava girmemiş, sınavı kazanamamış insanları şube müdürü olarak atıyorsun. Bu sınavı neden açtın? Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu nepotizm, akraba, eş, dost, çevresini koruma hastalığından kurtulması lazım. Ama zor. Çünkü Sayın Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Ö S Y M Başkanlığı'nda da aynı anlayış sergiledi. Yine oyun arkadaşlarını, avanesini çevresine topladı. Şu anda da Milli Eğitim Bakanlığı'nda aynı şeyi yapıyor. Bakın, iki kız kardeşi, bir tanesi Türk musiki sanatçısı, isim vermeyin. Diğeri de kardeşi alıyor, müşavir yapıyor ve baş danışman yapıyor. Sayın Bakan Yardımcım burada, Orhan Erdem burada. Ben Orhan Erdem'in Böyle yakınını, avanesini baş danışman yaptığını görmedim Sayın Bakanım. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani iktidarın bizden önce buna bir ses yükseltmesi lazım. Bu hastalıklı, marazlı eş, dost koruma anlayışından iktidarın rahatsızlığını dile getirmesi lazım. Nasıl izah edeceğiz? yedi yüz bin ataması yapılmayan öğretmen görev bekliyor. Bakın daha önceki dönemlerde K P S S sınavı kadar mülakat puanı verilmesi uygulaması vardı. Yerleşik bir uygulamaydı ve Ziya Selçuk bunu sağlamak adına gerekli talimatları filan da verdi. Ama Sayın Bakan geldi, çocuklar K P S S puanından daha düşük mülakat puanı almaya başladılar. Sebebini soruyoruz. Açıkla diyoruz. Teröristse teröristi. Bunu da diyemiyor Sayın Bakan. Sebebini açıklayamıyor. Yani yerleşik bir içtihadı dahi ayaklar altına alan bir uygulama yaptı Sayın Bakan. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın bundan sonra yapacağı hiçbir işe, hiçbir çalışmaya ne eğitim çalışanları ne öğretmenler ne de bu işten anlayan insanlar güven duymayacaktır. Dolayısıyla bir an önce ya yaptıklarını izah edebilmeli. Bakın bir sürü siyasi partinin milletvekili açıkladı. Şoförünü şube müdürü yaptın mı diye. Yıldırım Kaya da burada. O da sordu. Yapmadım diyebildi mi? Diyemedi. Sesi çıkmadı adeta. Sesi çıkmadı. Peygamber Efendimiz'e kıyamet alametleri sorulduğunda şunu söylüyor. Emanet ehline verilmediği zaman kıyameti bekleyin diyor Peygamber Efendimiz. Yani bugünün anlayışından nasibini
Buyurunuz efendim. Buyurunuz efendim.
bugünün anlayışından nasibini almamış Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın Hazreti Peygamber Efendimiz'in bu sözünden bir çıkarım yapması gerekirken bundan da bir çıkarım yapmadığını görüyoruz. İşi ehline verin emrini de ayaklar altına alıyor. Yani AK Parti'nin dini referanslara zaman zaman gündeme getiren bir siyasi parti olduğunu biliyoruz. Ya bu uygulamalar Yüce İslam dininin, yüce dinimizin neresinde var ya? Neresinde var? Sayın Bakan yaptıklarından utanmalıdır. Ama bu utancı Sayın Bakan'la birlikte bu yaşananlara göz yuman iktidar partisi de bu utancı taşımalıdır diyorum. Saygılar sunuyorum.